Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye Gürcistan maçını yapıyoruz.
Milli takıma başarılar diliyoruz Egemen.
İnşallah kazanırız.
Başlayalım. Şimdi maç başlıyor zaten. Hemen açıyoruz.
Açtık.
Tsitaishvili ve forvet hattında çift forvette Kvaratskhelia, Mikautadze ikilisi.
Bakalım.
Uğurcan Mert Müldür'e yüksek top dışarıya.
Murtalla'nın saçı benim yeni oynamışım.
Lokoşvili stoperlerimizi
Evet. <laughs>
Bir anda ayağımın tersine geldi.
Abdülkerim ve Merih Demiral'ı ceza sahası içine çağırdı. Hakan topun başında, Willy Sagnol Fransız teknik adam.
Ben atardım yani.
Görüntüye geldi Arda ve Hakan.
Hakan oynuyor, Arda oynuyor.
Duran topların iki usta ismi. Topun gerisinde ceza sahasına kalabalık geldik.
Arda kullanmalı. Hakan'ın boyu uzun ya.
Hakan bıraktı. Arda yaptı ortayı. Kafa!
Gol!
Gol!
Kim o?
Gol!
Mert Müldür.
İşte bu!
Mert Müldür attı.
Dejavu!
Fenerbahçe'de çok kötü ama.
Aynen.
Dejavu! Dejavu Mert!
Çok güzel oldu Egemen.
Ben de bugün Arda Güler giydim.
Mert Müldür! Euro 2024'ün dejavusuyla başlıyoruz.
Aynen.
Euro 2024'ün dejavusuyla başlıyoruz.
Çok iyi be.
Mert Müldür 1-0.
Çok iyi vallahi 10 numara başlangıç yaptık Egemen.
Ya bu ne için?
Harika orta.
Dünya Kupası için mi?
Harika orta.
Dünya Kupası eleme maçları bunlar.
Kafa gol! Gol!
Oo.
Grubumuzda Bulgaristan var.
Asist Arda Güler.
İspanya var, bir de Gürcistan var.
Gol Mert Müldür.
İspanya
İspanya'da başladı.
Mert Müldür sever Gürcistan Ömer abi.
içimizden geçebilirler ha.
Öyle deme.
Vallahi ben daha konuşmaya fırsat bulmadan gol attık.
Öyle deme.
Ya gerçekten çok
Ama o anlamda değil.
Çok güzel atmış ha.
güzel bir kafa vuruşu, iyi bir duran top
Harika bir gol oldu.
Ama o
Kaleci de Mamardashvili ha.
organizasyonu.
evet çok kötü, yani çok kötü bir kaleci.
Liverpool'un kalecisi.
1-0 önde başlıyoruz adeta maça.
Liverpool'un kalecisi ya. Kötü kötü.
Ön alan baskısıyla başladık.
Ya kötü derken fena iyiydi bakın.
Kerem'le net bir fırsat yakaladık.
10 numara oldu kesin.
Olmadı. Orada da torba sistemi
Helal. Tamam.
Ha.
olacak.
Evet.
İlk dörde girmemiz lazım. Orada da İsmail bastı.
Aha. Hadi.
Şimdi Arda. Arda.
Hadi Arda.
Arda.
Ah be Arda.
Arda dışarıya. Kerem'le Arda. Orada çapraz koşu sırasında Arda'nın
Offside de yoktu be.
Çok müsait bir pozisyon yani Arda'nın önüne gelen.
İsmail'den harika bir ön alan baskısı.
Ah be.
Kaptık topu Arda.
Ah be.
Çok kritik müdahale.
Rakibe çarpmış.
Arda var ya orada şey bıraksa, Kerem'e bıraksa daha iyiydi.
Çok kritik müdahale orada savunmada.
Aslında gerçek.
Yatarak müdahale Kakabadze. Ceza sahası kalabalık. Arda çevirdi, içeriye vuramadık. Çok iyi düşünce Abdülkerim.
Hadi.
Şimdi atağımız devam edecek.
Hadi.
Gol pozisyonu.
Gol!
Gol! Kim?
Kerem.
Gol! Gol, gol, gol!
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem.
Milli takımın sihirbazı yaptı yine sihirini, rahatlattı millileri.
2-0. Egemen 2-0 oldu dediğim skor.
Tam bir dejavu yaşıyoruz.
Mükemmel oldu.
Euro 2024'te olduğu gibi Ömer abi.
Bence bu 1-0 bitecek ya.
Çok güzel bir vuruş yaptı.
İkinci yarıda bir tane atarız.
Offside var mı? Ha, offside de yok.
2-0.
Tabii duran topları kullanmak da çok önemli. İyi kullanmak.
Burada çok iyi tuttu o.
Ya o
Kaç
Çok iyi.
kadar iyi isimlerimiz var
numara?
Tabii.
ki. O kadar iyi isimlerimiz var
Çok iyi vurmuş be.
En köşe yapmış.
ki Kerem. Euro 2024 dejavusu devam ediyor. Sıralama değişti ama 3 golün ikisi yine aynı isimlerden
Aa, valla aslında o kadar da iyi yapmamış.
Aynen yine Mert Müldür'e.
gelmişti. Euro 2024'te Mert Müldür, Arda Güler, Kerem atmıştı.
Aferin lan Mert Müldür'e.
Fenerbahçe de kötü.
O 3 isimden ikisi yine
Ama
Evet.
vatanını
sahnede.
Aferin Kerem.
koruyor. Değil mi?
Tabii.
Ha, ülke puanının yani
Yalnız hakem bir şey bekliyor galiba.
bilerek düşürüyor gibiyiz.
Evet, bir değerlendirme var. Gol çek. Şimdi yine aldı Kerem. Arda, Kerem'in koşusu geçmedi.
Hadi be. Bir geçse var ya.
İsmail Yüksek döndü. Merkezde ilk yarı bitti.
Yok.
İlk yarıda her şey harika.
Ya tam hata başlıyoruz
2-0 önde
<laughs> Vallahi
ya.
gidiyoruz soyunma odasına.
ya.
Hoca bari son hata bırak be.
Vallahi bıraksaydı devam etseydi ya.
Bari 4 belki 4.
Neyse. Egemen çok iyi bir ilk yarı. 2-0. Harika. Her şey.
Mert Müldür yıldız oyuncu.
Aynen. İkinci yarı böyle çok geri çekilmezsek yani belki 3'ü 4'ü bile bulabiliriz ha. Rakipten daha iyi takımız. Vallahi çok güzel oldu. İkinci yarıda başarılar.
Ben de açıklamamı yapayım.
Hadi yap bakayım.
Arkadaşlar Mert Müldür yıldız oyuncuydu yani. Maçı Türkiye'ye kazandıran isimlerden. Kazandıran derken ilk yarıyı kazandıran. Çünkü bir golü o attı, bir gol de asist yaptı.
Evet.
Çok iyi yaptı. İkinci yarıda
Ümraniye Spor'dan da hatırladığımız bir isim Gagnitze.
merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye Gürcistan maçının ikinci yarısını çekiyoruz. Birinci yarıda kaç goldü?
2-0.
Aynen. 2-0 yenmiştik. Çok iyi oldu.
İkinci yarı başlıyor Egemen. Bence direkt maça geçelim.
Maça o zaman geçelim.
Gürcistan başlıyor ikinci yarıya.
Başlıyor zaten.
Can uzun oynadı.
Barış, Gürcistan'la bir daha maç yapacağız değil mi?
Kenan Yıldız'ın koşusu var. Haydi Kenan araya girebilecek mi?
Bir daha yapacağız herhalde.
Mamardaşvili. Lokoşvili.
Bir daha yapacaksak.
Türkiye'de maçı.
Kaptık topu.
Hadi.
Arda baktı kaleye. Verdi pasını.
Hadi.
Haydi gol olsun.
Gol. Kerem.
Kerem!
Kerem mükemmel gol.
Kerem, Kerem, Kerem.
Yavaş.
Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu işbirliği.
Kerem 2.
Yunus Akgün, Kerem ikilisi.
Kerem hat-trick yap be.
Çok güzel gol oldu.
İşte bizim çocuklar. Burası Türkiye. Bu forma ay yıldızlı forma.
3-0. Yine ön alan baskımız.
Çok iyi oldu.
Kaptık topu.
Çok iyi oldu.
Arda koşuları
Çok iyi gibi.
O 80.
gördü. En doğru yere Yunus'un asisti.
Offside de yok.
Kerem'in golü.
Hiçbir şey yok.
Faul yok.
Çok güzel bir organizasyon top kaptıktan sonra.
Offside yok.
Aynen öyle.
Yunus kaptı Arda'ya.
Tertemiz pozisyon.
Çok güzel.
Yunus kendisi gole gitmeyi düşünmedi.
Yunus Kerem.
Bencillik yapmadı. Garantiye gitti. Kerem'e attırdı.
Yunus Kerem. Anladın mı?
Zaten akıllı oyuncu yani Yunus nerede ne yapacağını bilen bir oyuncu olduğu için.
Instagram'da atıştılar ya.
Biraz.
Çok da güzel aldı alt dedi.
Küsler. Hatta Yunus ilk yarıda ona pas vermemişti.
En güzel cevabı yine sahada veriyor bu çocuklar herkese.
Yani.
Çok fazla kaotik ortam yaratılmak istendi.
Türkiye şimdi akıllandı galiba.
Çok fazla
Değil mi?
Oralara girmeyelim boş.
gereksiz yorum yapıldı. Ama burası milli takım. Burası Türkiye'nin en büyük ailesi, en kutsal ailelerinden birisi.
Çok iyi.
Ve bunu bir kez daha, defalarca olduğu gibi bir kez daha gösteriyor bu çocuklar herkese. Kaos bekleyenlere tokat gibi cevap milli takımdan. Merih orada girdi araya. Maçın hakemi faulü verdi.
Kim?
Koçaraşvili.
Çabuk dönelim geriye, çabuk. Hı.
Kaşya. Yine Kerem'den pres. Kenan da geldi oraya. Kakabadze. Eren önde yakalandı.
Hadi be, güzel geçti.
Yardım getirmemiz lazım. Tehlikeli geliyorlar.
Eyvah.
Kvara ceza sahası. Kvara direkten döndü. Ya çıkartalım bu pozisyonu dediğim anda topu ağlarımızda görüyoruz.
Sıkıntı yok.
Davidaşvili. Direkten dönen top önlerinde kaldı. Davidaşvili farkı 2'ye indiriyor.
O direği kim attı?
Kvaratskhelia attı.
3-1.
O offside ya.
Offside değil miydi ama ya? İnşallah offside'dir ha.
Burada bir offside var mı?
Çok yani çok şey geçti ya. Bakalım.
Çok geriden geliyor gibi. Ama incelenir.
Ama offside da
Offside var burada bence.
İncelenir.
İncelemesi var.
olabilir ha.
İncelenir. Aldık o topu. Bravo Barış. Şimdi Kenan. Ayakta kaldı Kenan. Taşıdı Kenan. Kenan derinlemesine. Ceza sahası içi.
Hadi.
Barış yerde.
Aa yu.
Gözler Davide Massa'da devam.
Nasıl devam lan?
Devam kararı var Davide Massa'dan. Davide Massa'dan devam kararı. Oyunu durdurdu maçın hakemi. Barış'ın yanına gidiyor.
Nasıl devam ya?
Potansiyel bir kırmızı kart incelemesi ekranıma yansıdı şu anda.
Oy. Barış kırmızı kart görecek herhalde.
Barış'ın bu pozisyonu için
İş.
O bizim aleyhimize evet.
evet maalesef.
Girer girmez ya.
Egemen kırmızı görecek.
Ya baba, bir oyuncu bu kadar hızlı mı kart görüyor?
Marco Di Bello evet
Çok kötü oldu ya. Daha 20 dakika var ha. Kırmızı görecek.
Eyvah.
Doğru karar ha. Kırmızı görecek Egemen.
monitöre gidiyor. Davide Massa
İş. Ah Kerem.
Bu pozisyon
Barış mı o ya? Oy.
Koçaraşvili ile Barış Alper Yılmaz arasındaki bu pozisyon Marco Di Bello uyardı.
Adamın bacağı kopmuş.
Davide Massa izledi. 10 kişiyiz.
Hocam bizim de faulümüzü ver o zaman.
10 kişiyiz. Çok uzun bir süre var önümüzde.
Montella'ya da kırmızı çıkardı galiba. Yok. Kime? Birine bizden kırmızı çıkardı.
Başka kim gördü?
Willy Sagnol'e çıkmış olabilir.
Ha, Sagnol'e çıktı. Sagnol'e bize de.
Sandım ki.
Maalesef 10 kişi kalıyoruz.
Kötü olur ya.
Hangi mevkide oynuyor?
Kim oynuyor?
Şimdi kalan süreyi çok daha akıllı, çok
Ne fark eder oğlum?
Adam
savunma arkasına tehlikeli bir top.
Hayır be.
Orta ceza sahasında Merih Demiral.
öyle bir itmiş ki adam stadın
Of.
Bir kez daha Merih.
dışına çıkmış.
Hadi üçüncü de bu. <laughs> Dikkat.
Kapatalım orayı Merih. Çok kalabalık geldiler. Şimdi dışarıya.
Şimdi çok sıkıntı.
Sol tarafta Kvara.
Sıkıntılı, sıkıntılı.
Tek top geçmedi.
Ya abi.
Çok büyük sıkıntı.
Kvara bir şut daha gol. Kvaratskhelia.
Şaka gibi.
3-2.
Ya şu adam niye tutmuyorlar ki?
Sonunda attı ya. 98 attı. Ha, bir dakika kaldı hadi ya.
Yok.
90 artı 8'de yedik golü.
Herkesi tutuyorlar, bir şunu tutmadılar ya.
Ya Rabbim ya. Maç nereye geldi ya?
3-0 ne güzel rahattı.
Vallahi ya.
Yeniden başlayacağız oyuna.
Abi belli zaten bu zamana kadar
Şans anı burada önünde kaldı Kvara'nın.
Adamlar güçlenip gelmiş ha.
iyi atamadı.
Evet.
Değil mi?
Topu ağlarımızda gördük. Çok az da olsa umutlandı Gürcüler. Haydi çocuklar, hata yapmayalım artık, eritelim. Şurada 1,5 dakika var. İrfan. İrfan Can Kahveci. Top dışarıda. Taç Gürcistan'ın.
Tam ne ara oraya geldi?
Koçaraşvili. Karşıya. Azarov. Kvaratskhelia. Kvara. Kvara baktı içeriye. Çevirme düşüncesi. Girdi kaleye.
Ya bir tane daha atıyorlar ya.
Yine Oğuz. Oğuz uzaklaştırdı.
İyi. O zaman bitti.
Koçaraşvili.
Bir dakika falan daha ne kadar.
90 artı 10 oldu. Hakan.
Yapma ya.
Kapatma çabası Hakan faul. Sarı kart Hakan'a.
Hoca artık
Son pozisyona girme.
Son bir şansları daha olacak.
bunu da atarlar herhalde.
3-3 mü olur? Yok lan olmasın.
Bana takımda Mert Müldür var hala değil mi? Çıkmadı mı?
Yok.
Fenerbahçeli ya.
Dur şimdi. Sakin ol.
Koçaraşvili topun gerisinde tüm hatlarıyla geldi Gürcistan.
Sakin ol, son pozisyon.
Çok büyük sıkıntı.
Haydi. Haydi Uğurcan, haydi çocuklar. Savuşturalım şu hata, alalım 3 puanı, haydi. İşaret geldi Massa'dan. Koçaraşvili yaptı ortayı en arkaya. Merih Demiral ikinci pozisyon karşıladık.
Hayır.
Hoca bitir artık be.
Yine Koçaraşvili sağ kanada bıraktı.
Hayır.
Çok kalabalık içerisi. Orta en arkaya, geçmesin arkaya.
Hayır. Hayır.
Bir şut şansı Uğurcan.
Hayır.
Bravo Uğurcan.
Hayır.
Vurdurmayalım artık.
Faul var.
Oo! Oo, orada bir müdahale, faul bizim. Faul bizim.
Of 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 of.
Yes!
Orkun'a faul var.
Yes!
Uğurcan, bravo Uğurcan.
İnanılmaz bir golü çıkardı.
Mükemmel çıkardın Uğurcan. Çok sert bir şut. Topu ağlarda görebilirdik Uğurcan Çakır, bravo sana.
Of çok Otur kafasını koy.
Ardından Orkun'a faul var. Çok sert bu şut, önü yine kapalı, yine kalabalık Uğurcan'ın.
Of.
Davidashvili'nin şutunda ve ardından Mikautadze'nin Orkun'a faulü.
Tamam, bir şey olmaz. Tamam. Dümenden yemiş. Güzel.
Bitir artık Massa.
Hadi ya.
Bitir artık, yüreğimiz dayanmıyor. 90 artı 11'i bitiriyoruz. 90 artı 12'ye gireceğiz.
Adamlar 101 dakikadır oynuyor ya. Ciğerlerinde hava kalmadı artık. Değil mi?
Uğurcan ileri gidin dedi. Davide Massa kullan dedi Uğurcan'a.
Bitiyor mu? Bitir bitir.
Son düdük geldi.
Oh, bitti.
Zor oldu, güç oldu ama
Yeah!
Aynen.
çok güzel oldu. Ayağınıza sağlık çocuklar.
Çok güzel oldu.
Stresli gecede gruba 3 puanla başlıyoruz.
Oh be. <laughs> Ben sana dedim ama değil mi 3-0 iken rahat olma diye. Her şey olabilir diye.
Gürcistan 2, Türkiye 3.
Aa, yendik mi yendik.
Az sonra röportajlarla karşınızdayız.
Yendik. Hadi bakalım.
Kerem. Arkadaşlar açıklamayı yapmadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Biz sizin sayenizde 106 abone olmuşuz.
Evet.
Yani 100 abonenin üstüne çıktık. Size çok teşekkür ederim. Bir sonraki hedefimiz 1000. İyi günler.
Hadi bakalım.